Herkese merhaba. Ben Şardan Yamaç, Remax Paşa'da gayrimenkul danışmanıyım. Bu muhteşem villa Kuşadası'nda Soğucak Mahallesi'nde Narlı Bahçe sitesinde yer alıyor. Ben de bu villa ile ilgili size bir tanıtım videosu çekmek istedim. Efendim şimdi bu villamız bir dönüm arsa payına sahip bir bahçe içerisine oturmuş durumda. 120 metrekare taban alanlı, toplamda brüt 360 metrekare kullanım alanına sahip 6 odalı bir salonlu, çok da bakımlı ve teknik detayları da bol olan güzel bir villa. Az sonra içine geçeceğiz ama bahçedeyken birazcık bilgi vermek istiyorum. Bahçedeki bitkiler işte avokado ağacımız, çam ağacı çeşitlerimiz, hatta çamlardan mavi çam olan bile var. Kumkat, ceviz, birçok çeşit meyve ağacımız da, bitkilerimiz de bulunmakta. Bahçemizle ilgili otomatik sulama sistemimiz var. Bunun haricinde bahçemizde şurada duvarlarda hoparlör göreceksiniz. Oradan da ses sistemiyle burada spor yaparken müzik dinleyebilir veya misafirlerinizle akşam yemeği yerken güzel bir tınıda sesler, müzikler dinleyebilirsiniz. Bahçemizi şu tarafa doğru dönecek olursak da orada da bir otopark alanımızın olduğunu birazdan gösterebilirim evin girişinden. Evimiz dışarıdan baktığımızda iki katlı görünüyor ama toplamda bir de bodrum katla beraber üç katlı bir kullanıma sahip. Evimizin bu arada tüm dış cephesinde alarm sistemi ile alakalı bu tip sensörler var. Tüm doğramaların dışında yer almakta. Şurada gördüğünüz gibi boylu boyunca yukarıdan aşağı inen sensörler alarm sisteminin altyapısıdır. Az evvel bahsettiğim ses sistemi ile ilgili hoparlörler de burada. Bu arada bahçemizde 6 tane musluk var. Hem bulunduğumuz hem de teraslama usulü alt kattaki bitkilerin o tarafa giden bir sulama sistemine de sahip. Burada görmüş olduğunuz şu an ayak bastığım olan zemin ise aslında kalkabiliyor. Bunlar modüler parçalar. Bunları böyle kaldırabilip kaldırdığınız zaman da merdivenle evin bodrum katına işte ısıtma sistemini destekleyecek odununuzu, malzemelerinizi bodruma merdivenle indirebilirsiniz. Buraya gelecek olan malzemeler de işte arabamı park ettiğim yerden bir römorkla, bir traktörle rahatlıkla malzeme depoya indirilebilir durumda. Buyurun evin içerisine yavaş yavaş geçelim.
Siteye güvenlikli noktadan giriyoruz. Otomatik sürgülü kapıyla beraber siteye giriş yapıyoruz ve sokağımıza arabamızı istersek oraya, istersek de az evvel bahsetmiş olduğum üzere otopark alanımız burada da mevcut. Şuradaki doğramaları açıp kapalı otopark bile yapılabilir pozisyonda. Buyurun evin içerisine yavaş yavaş girelim. 2009 senesinde yapılan bu evle ilgili çok ince işçilikler düşünülmüş, çok detay düşünülmüş. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Eve girerken dahi şu akstan baktığınız zaman hem koridordan hem de salondan deniz manzarasını eve girmeden evin dışından denizi görmek mümkün. Bu arada kapıyı açacağım. Buradaki masif el oyması işçiliği de sizlere aktarmak istiyorum. Günümüzde bu tip işçilikler maalesef çok fazla karşımıza çıkmıyor. Dışarıda da kayrak taşıyla döşenmiş ve ahşapla beraber uygulaması yapılmış çok güzel bir dış kapı girişimiz var. Yine sundurma bölümü de hakikaten işçilik. Buyurun. Bu güzel işçilikli ahşap kapımızı açtıktan sonra burada bizi karşılayan alan işte ayakkabılık bölümü, vestiyer bölümü diyebiliriz. Buradaki ince düşünülmüş detayları da sizlere göstermek isterim. Bakın bunlar yıllar öncesinin modelleri, motifleri bu şekilde kancalarını açıp harika bir işçilikle bunları günümüze aktarmışlar. Şimdi evimize giriyoruz. Ana giriş kapımızı açınca bizi geniş bir koridor karşılıyor ve devamında da harika genişlikte bir salon ve manzarası. Evvela salonu göstermek istiyorum. Burada belli noktalarda ses sisteminin altyapılarını göreceksiniz. Hoparlörlerimizi göreceksiniz. Burada var, orada var. Evin içerisindeki hoparlör sisteminden bahsettim. Salonumuzda bu arada iklimlendirme ile alakalı Daikin marka invertör klimamız mevcut. Duvarlarda da peteklerini görebileceğiniz üzere evde de bir kalorifer sistemi mevcut. Henüz mahallemizde doğalgaz yok ama gelirse direkt sistemi adapte edebilirsiniz. Bu ahşap dekorasyon malzemesinin içerisinde de yine bir kalorifer peteği var. Isıtma sistemini oldukça burada konforlu bir şekilde kullanmışlar.
Detaylardan bahsetmek istiyordum. Bakın şu genişlik yaklaşık olarak 3,5 metre vardır. Göz kararı söylüyorum. Yükseklikte ben 1,90 boydayım. En az 2 metre falan vardır. Yekpare bir doğrama, yekpare bir cam. Eve girdiğiniz andan itibaren deniz manzarasını hiçbir şey kesmesin. Doğramaların çıtaları, işte alüminyum ya da PVC malzemeleri görüntüyü kesmesin, engellemesin diye yekpare yapılmış özel bir doğramadır. Ve o kadar kolay ve rahat çalışıyor ki parmağınızla bu şekilde itebiliyorsunuz. Tek parmağınızla itip bu doğramayı biraz eve havalandırmayı, doğal oksijeni dahil edebiliyorsunuz. Veya dışarıdaki alana çıkıp buradan da doğramaların temizliğini rahatça yapabiliyorsunuz. Bahçeden, evin dışından anlatım yaparken size alt katta göstermiştim. Yine burada da alarm sistemi ile ilgili evin tüm dış cephesinde olduğu üzere burada da sensörlerimizi görmekteyiz. Yine tek parmağımızla şöyle bu koca doğramayı çekiyorum ve kapatıyorum. Bu kadar kolay. Sağ tarafında ve sol tarafında evin giriş katından balkonlara erişebileceğiniz yönlerde kapılardan çıkışlar var. Örneğin burası biraz açık mesela. Burada da sineklikler, yine tüm dış cephelerde sineklikler mevcut. Akordeon usulü yapılmış sinek telleri mevcut. Bu sitede normalde salonun yan tarafında mutfak vardı planda. Fakat mutfağı yapmadılar. Buradaki aile 2009 senesinde burayı aldığı zaman mutfak tercih etmedi. Bu kadar büyük bir alana mutfak istememiş. Belki bir jacuzzi, belki bir hamam tarzı kullanabiliriz düşüncesiyle burayı bu şekilde bırakmışlar ama devamını getirmemişler. Çünkü mutfakla ilgili iki tane detay az sonra söyleyeceğim. Kafi gelmiş onlara. Buyurun. Evet, mutfakla ilgili birinci detayımız burada çok küçük bir keyifli ve kullanışlı kompakt bir mutfak bölümümüz var. Evyemiz, su arıtma sistemimiz, onun haricinde Franke marka burada bir aspiratörümüz, elektrikli bir ocağımız, mutfak kapaklarımız ve burada mini bir buzdolabı, ankastre. Çok keyifli, bu kattaki ihtiyacı karşılayacak derecede tasarım yapılmış, dizayn edilmiş bir mutfak bölümü. Bu katta iki tane yatak odası göreceğiz giriş katında. Bunlardan birincisi yine salonla beraber aynı balkonu kullanan yatak odası. Burada da iklimlendirme ile alakalı Daikin marka klimamız mevcut. Ve bu odanın kendi banyo tuvaleti de gördüğünüz gibi bu büyüklükte, yine göz kararı söyleyebilirim ki 6 metrekareye yakın, gayet bakımlı durumda. Birinci odamızı bitirdik. İkinci odamıza ilerlerken duvarlarda niş ürünlerini, tasarımlarını görmekteyiz.
Buradaki çatı arasına herhangi bir ihtiyaç, herhangi bir bakım zamanı çıkılması durumunda merdiven ile yukarıya erişilmek mümkün. Bu kapak bile gördüğünüz gibi bir el işçiliğiyle tasarımı tamamlanmış. İkinci odamız bu kattaki yine masif malzemeler, işçilikler son derece mükemmel uygulanmış durumda. Buradaki kapının detayı da içeriye giriyor böyle gizli. Yine tek parmağınızla kapımızı kapatıp açabiliyoruz. Hiçbir problem, hiçbir zahmet yok. Bu evde her şey düşünülmüş. Dışarıda arabamızı otopark park etme anlamında imkanlardan bir tanesini bu noktaya göstermiştim. Diğerini de benim kendi arabamın park ettiği alandı. İstersek buradaki doğramayı komple katlanır şekilde açıp arabamızı dışarıdan içeriye de alıp burayı iç kapalı otopark haline de, park alanı haline de, yani garaj haline de getirebiliriz. Buyurun şimdi evimizin diğer katlarına geçelim. Evet, şimdi evimizin giriş katını gezdikten sonra alt katına iniyoruz. İkinci kata geçiyoruz. Şuradaki ince detaylar, düşünülmüş tasarımlar ve kullanılan malzemeler ve kaliteli işçilik evin her noktasında kendini hissettiriyor. Bu evi gezmekten, sizlere bilgi aktarmaktan son derece keyifli olduğumu şu an söyleyebilirim. Kalorifer peteği tasarımı, bakın burada bile farklı ürünler kullanılmış, kaliteli ürünler kullanılmış. Merdivenler masif ahşap malzemeler, basamaklar. Bu açıdan geldiğinizde benim bakış açımla görmenizi istediğim bir nokta daha var. Merdiven basamaklarını. Bakın buradaki tasarımlar bile, işçilik, bu detaylar bile bu basamaklarda kullanılmış durumda. Bu katta yine iki oda, bir salon, mutfak göreceğiz. İlk odamız burası. Burada da yine bir kalorifer peteğimiz. Dışarıya açılan bu şekilde bir penceremiz. O pencerenin dışında da yine alarm sensör sistemi mevcut. Tüm odalarda uydu sistemiyle alakalı bir altyapımız, kablolama sistemimiz de yer alıyor. Salona geçmeden evvel ikinci odamıza geçiyorum. Bu tarafta. İkinci odamızda direkt bahçeye açılma özelliğine sahip. Yine kayar sürgülü doğramalar ve etrafında sinek telleri ve alarm sensörlerinin yer aldığı ikinci odamız. İkinci odamızın kendi banyo tuvaleti bulunuyor. Bu banyoda bir üstteki banyo kadar aşağı yukarı 6 metrekare büyüklükte. Şu banyo kapısının masif oyma işçiliğini de belki de ben kendim çok seviyorum. Sizlere altını fazla bastırıyor olabilirim. Bu tip işçilikler gerçekten günümüzde biraz zor.
Bu kattaki ortak banyo tuvalette gördüğünüz gibi burada ikinci anahtara bastığımızda havalandırma sistemi de banyoda devreye giriyor. 2009 yapımı olmasına rağmen ev çok sağlam, çok bakımlı, iyi durumda görünüyor. Bu kattaki odaları gördük. Şimdi salon kısmına geçiyoruz. Salonumuzla ilgili de sol tarafımızda mutfak, sağ tarafımızda da oturma alanının yer aldığı bu şekilde bir düzenek ve bir plan. Karşılığında da çok kaliteli bir şöminenin bulunduğunu söyleyebilirim. Buraya odunlarınızı nasıl getireceksiniz de düşünmüşler burada yaşayan aile. Şöyle ki size bahçeden hani bazı tahta dekor malzemeleri kaldırıp merdiven ile aşağıya malzeme indirebilirsiniz demiştim. İşte tam buranın altı bodrum kat dediğimiz alan. Dolayısıyla bodrumdan da malzemeleri burada gördüğünüz üzere şu cam malzemeyi kaldırıp buradaki gümüş rengi zemini asansördür burası. Odunlarınızı bodrumdan asansöre yükleyip buraya çıkarmanız durumunda rahatlıkla şöminenize odunlarınızı koyabilecek, çok keyifli vakit geçirebileceksiniz. Bu katta da yine doğramalarımız yekpare, hiçbir ortasında çıta falan yok. Buradaki yeşil görseli ve mavi deniz görselini bölmek istememişler. O yüzden çok detaylar düşünülmüş. Kalorifer peteğimizin standartının da gerçekten yüksek kalitede olduğunu söylemeliyim. Ve şurada görmüş olduğunuz mermer zeminli masada yine tam şuradaki büyüklükle dekorasyon anlamında yapılmış ölçüyle birebir aynı ölçüde. Mutfak bölümüne geçmemiz gerekirse burada Siemens marka bir ankastre set, davlumbazımız, eskitme usulü yapılmış kapaklar 2009 senesinde yapılmış olmasına rağmen neredeyse 15 yıldır kullanılan bu malzeme ilk günkü gibi kondisyonunu koruyor. Burada bir çok kibar bir kulpu var. Bunu kaldırıyorum. Bu şekilde rafları var. İndiriyorum. Stoperle. Gerçekten de kalite zamana meydan okumuş. Bunlar da çekmeceleri tertemiz, ilk günkü gibi bakımlı durumdalar. Şimdi burada üçlü ankastre setimizin dışında bir Siemens marka bulaşık makinemiz de var ama bunun yanındaki lavabonun içerisinde çöp öğütücü bir sistemimiz bulunuyor. Çöp öğütme makinemiz de lavabonun alt tarafında şurada gördüğünüz üzere.
Ve bu makinenin yanında da su arıtmakla alakalı bir altyapı da var. Yani dışarıdan damacana su almanıza gerek kalmadan evin içerisinde şebeke suyuyla böyle arıtılarak tertemiz kullanabileceksiniz. Ve bu evin sahipleri bu arıtmadan, bilirsiniz belki arıtma suyu işte 1 litrelik bir temiz su elde etmek için 1 litre kadar daha belki temiz suyun haricinde bir arıtılmışın dışında bir su çıkıyor, çöpe gidiyor. Onu da değerlendirmek için ayrı bir hat yapmışlar. Bahçeye sulama sistemine bağlamışlar. Dolayısıyla içilebilir kıvamdaki su evde kalıyor. İçilemeyecek nitelikteki arıtılmamış su diyelim, bahçeye yeşillendirmek amaçlı kullanılıyor. Bu da güzel bir çevre anlamında düşünülmüş detay. Evet, burayı da bitirdik. Geçelim evimizin 3. katına, alt katına. Evimizin bodrum katındayız. Burası hobi amaçlı kullanılacak çok güzel bir alan. Depolama anlamında olabilir, spor yapılabilir. Bir müzikle ilgili hobiniz varsa kimseyi rahatsız etmeden burada çok keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Sol tarafta bir bölmemiz, sağ tarafta diğer bölmelerimiz var. Sol tarafı göstermek istiyorum. Burada yapacağınız bir aktiviteyle, örneğin şuradaki bir ayna zeminini göstermek isterim. Çok güzel bir fitness yapılabilir, jimnastik yapılabilir ya da farklı spor alanlarını aynaya bakarak yapabilirsiniz. Sağ tarafımızda bu bölüm evin ısıtma sistemiyle alakalı kalorifer tertibatının yer aldığı bir bölüm. Burası bile pırıl pırıl durumda gördüğünüz gibi. Diğer bölümlere de bir göz atalım. Buyurun. Tabii bu katta da bir ısıtma ihtiyacı olursa diye kalorifer peteklerimiz burada ve burada yer alıyor. Buranın da bir havalandırmasına destek olmak amacıyla bahçeye açılan mazgallar burada gün ışığının düştüğü yerlerde hissediyor olmalısınız. Oradan da bir hava akımı buraya destek oluyor. Dışarıdan bahsettiğim hani kömür falan geldiği zaman merdivenlerle aşağı depoya iniliyor demiştim. İşte orası burası. Şöyle ışıkları biraz daha yakmaya çalışayım sizlere. Bakın şuradaki şöyle O plakalar kaldırıldıktan sonra merdiven ile malzeme, odunlar vesaire buraya getirilip istifleniyor. Daha sonra da hani salonda da bir şömine göstermiştim size. İşte bu asansör vasıtasıyla yükleyeceğiniz odunları üst kata, evin içine hiç toz, kir, odun parçası girmeden, düşmeden rahatlıkla asansörle şöminenin yanına ulaştırabiliyorsunuz. Tüm detayların düşünüldüğü harika bir villa. Evet, tüm detayları düşünülmüş harika bir villa. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada tanıtım etkinliklerimi, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu güzel villa için bana ulaşabilirsiniz. Cep telefonum 0533 950 74 74. Ben Şardan Yamaç, Kuşadası'ndan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.